Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz.
Ben İskender Sivrizeka.
Bugün yine birbirinden güzel üç tane buluşla sizlerleyim arkadaşlar. Bugünkü buluşlarım trafikte güvenliğinizi nasıl sağlayacağınızla ilgili. Hemen ilkiyle başlayalım o zaman. Biliyorsunuz emniyet kemeri arabada güvenlik açısından en önemli şeylerden biridir. Ama bazen işten güçten çıkıp yorgun olabiliyorsunuz. Arabaya bir biniyorsunuz ki unutmuşsunuz emniyet kemerini takmayı. Hatta o alarm da ötmüş olabiliyor. Ama arkadaşlar ben öyle bir şey yaptım ki o çalan şey, sizi uyaran şey vicdanınızı gıdıklamalı. İçinizde kelebekler açtırmalı, suratınızda gülücükler kondurmalı deyip ben arkadaşlar o dın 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 sesi yerine bakın ne yaptım. Hemen size gösteriyorum. Bakın arabayı şimdi çalıştırdım ve ses.
İskender'cim hayatım lütfen yola çıkmadan önce kemerini takar mısın canım? İskender'cim hayatım lütfen yola çıkmadan önce kemerini takar mısın canım?
Yani işte duydunuz, karım beni şu an kemeri takmam için uyarıyor. Vicdanıma vicdanıma dokunuyor. Tabii ki takarım çiçeğim, tabii ki takarım balım. Hemen kemerimi şu şekilde takıyorum.
Teşekkür ederim hayatım.
Ah, teşekkür bile etti. Ben teşekkür ederim. Hayatımın anlamı, ben teşekkür ederim. Arkadaşlar mutluluk taşıyan her insan bu sese duyarlı olup kemerini takar. Siz de bu şekilde yapıp trafikte daha güvenli bir şekilde yolculuk edebilirsiniz. Gidelim hayatım.
Ben İskender Sivrizeka.
Geldik ikinci buluşuma. Arkadaşlar biliyorsunuz hızın her türlüsü kötüdür. Arabada, motorda, yani hızlı bir araçta gitmek size ve sevdiklerinize, hatta çevrenizdekilere zarar verebilir arkadaşlar. Dalgınlıkla gaza basıyoruz, bir anda hız sınırını geçmiş olabiliyoruz arkadaşlar. Ben de dedim ki İskender, sen öyle bir şey yap ki o mereti geçme, o hız sınırını geçme. Ben de arkadaşlar hemen şöyle bir şey yaptım, gösteriyorum. Gördüğünüz gibi benim hanımla çocuğun fotoğraflarını çıkarttırdım arkadaşlar. Siz de sevdiğiniz kişiler kimse onların fotoğrafını çıkartabilirsiniz. Kuzeniniz olabilir, amcanız olabilir ya da yakın arkadaşınız olabilir arkadaşlar. Şimdi ben bunları ne yapıyorum? Hemen size göstereceğim. Ben bunu doksan kilometre hızını aşmamak için ibreye yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben çocuğumla eşimin, canlarımın fotoğraflarını buraya koydum. Yolda giderken dalgınlıkla bir bakıyorum geçmiş miyim? Hemen benim çocuğun fotoğrafını görüyorum. İbreyi tekrardan doksandan aşağıya çekiyorum arkadaşlar. Böylece hız limitini aşmadan kendimi, sevdiklerimi ve hatta çevremdeki insanları korumuş oluyorum arkadaşlar.
Ben İskender Sivrizeka.
Ve sıra geldi son buluşuma. Son buluşum da yine emniyet kemeri ile ilgili ama sadece bu kadın sürücülerimizi ilgilendiriyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, kadınlar çiçektir. Çiçekler su, kadınlar ise iltifat ister arkadaşlar. Ben de dedim ki İskender, sen öyle bir şey yap ki emniyet kemeriyle ilgili hem onlar güvende olsun hem de mutlu olsunlar. Sabah işe giderken kemeri takınca yüzlerinde çiçek saçsın. Hemen size gösteriyorum, bir saniye. Ben şöyle yapışkanlı bir yazı çıkarttırdım Miss Turkey diye, yani Türkiye'nin en güzel kadını. Ben bunu şimdi kemerime yapıştıracağım arkadaşlar. Hemen size bir göstereyim onu. Gördüğünüz gibi yapıştırdım Miss Turkey İskenderiye. <laughs> Tabii ki şakaydı arkadaşlar. Kadınlarımız da Miss Turkey yazısını bu şekilde yapıştırarak trafikte güvenli bir şekilde yolculuk edebilirler. Hem de kendilerini mutlu hissetmiş olurlar.
Ben İskender Sivrizeka.
Bugün sizlere üç tane birbirinden güzel buluş gösterdim arkadaşlar. Umarım üçü de işinize yarar. Trafikte güvenli bir şekilde yolculuk edersiniz. Bu arada arkadaşlar buraya da tıklayarak bizimkiler bu hangi bisküvi adlı yarışma yapmışlar, onu da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.